Merhaba lezzet tutkunu arkadaşlar. Ramazan'ın mutfağındayız. Arkadaşlar bugün size patates yatağında güzel köfteler hazırlayacağız. Bunu fırına vereceğiz. Malzemelerimizi tanıyalım isterseniz önce. Burada arkadaşlar domatesimiz var. Kaşar, köfteler üzerine kaşar rendeleyeceğiz. Patates yatağı için bir tane patates soyduk biz. Bu soğanın hepsini kullanmayacağız tabii. Soğan halkası yapacağız köftelerin altına. Bunu kıymanın içerisine rendeleyeceğiz. Sarımsağımız var. Dana biraz yağlı kıyma aldık arkadaşlar. Burada da baharatlarımız var. Kimyon, kırmızı toz biber, karabiber, kekik ve tuz. Şimdi videoya başlıyoruz. Ben heyecanlıyım. Ramazan da öyle gördüm arkadaşlar. Şimdi burada baharatlarımızı arkadaşlar şöyle bolca biz atıyoruz. Şu küçük soğanımızın şöyle yarısı kadar kısmını arkadaşlar rendelemek istiyorum. Köftemize güzel tat verecek. Evet, şöyle yapalım. Bununla işimiz bitti şimdi. Şurada sarımsaklarımız var. Sarımsak ezeceğimizle sarımsaklarımızı iyice ezelim. Evet arkadaşlar, şuradan alıyorum. Köftemizi karıştırıp yaklaşık 2 saat kadar arkadaşlar buzdolabında bekleteceğiz. Üzerini streç film sarıp şöyle sarımsaklarımızı aldık. Şurada da var, araya gitmesin. Bunları da aldık. Şöyle yapıyorum. Şimdi bunları iyice karıştırıyorum arkadaşlar. İsteyen bunda istediği baharatı kullanabilir. İstediği eti de kullanabilir arkadaşlar. Biz bugün dana eti yemek istedik Ramazan kardeşimle. Ben karıştıklarını düşünüyorum Ramazan. Sen ne diyorsun abi?
Aynen abi, belli zaten.
Tamam. Şimdi bunu arkadaşlar üzerine streç filmleyeceğiz. Yaklaşık 2 saat kadar dolabımızda dinlendirirken biz diğer malzemeleri hazırlayalım. Arkadaşlar patates yatağımız için patateslerimizi şöyle ince ince doğruyorum.
Arkadaşlar patateslerimizi ince ince dilimledik. Şimdi şöyle soğan halkaları oluşturacağım. Bunları tam köftenin altına koyacağız. Kaç tane köfte yapıyorsanız o kadar doğrayabilirsiniz siz. Biz önce bir doğrayalım bakalım. Değil mi Ramazan?
Evet.
Sonra yetip yetmeyeceğine karar vereceğiz. Elinize dikkat ederek şöyle. Biraz kalın olabilir arkadaşlar. Çünkü bunu incelteceğiz şimdi biz. Şunu alıyorum. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şunun şöyle bir kısmını alacağım içinden. Hepsini kullanmayacağız. Yani bir köftenin içerisine Ramazan pardon bir soğan halkasının içerisine bir köfte olacak şekilde. Şunu da aldım. Şöyle şöyle halkalar yapacağız yani Ramazancığım. Şu bir olsun. Kaç tane köfte yapacaksanız bunu ona göre ayarlayın arkadaşlar. Şunu da aldım. Bu da ikinci köfte için olsun. Bu da üçüncü köftemiz için olsun. Domatesimizi de dilimliyoruz arkadaşlar. Şöyle yapacağım ben Ramazan.
Elma dilim yani.
Evet, elma dilim domates yapacağız. Aralara koyacağız yani bunu. Ayakta duracaklar diyelim Ramazan. Yatırmayacağız da domateslerimizi. Şimdi son bir işlemimiz kaldı. Kaşarımızı da rendeleyelim. Evet, şurada şu tarafa da kaşarımızı rendeleyelim abi. Şöyle borcamın içine arkadaşlar fırçayla yayacak kadar zeytinyağımızı döktük. Evet. Güzelce şöyle yapalım her yerine. Kenarlara da sürdüm arkadaşlar. Yağ boşa gitmesin. Patateslerimizi alıyoruz. Şimdi patates yatağında dedik. Şöyle arkadaşlar diziyorum. Şuradan geleyim istersen Ramazan. Daha güzel olur. Nasıl görünüyor abim?
Çok güzel görünüyor.
Şöyle boşluk bırakmayacak şekilde küçük parçalara böyle olsun. Bunu bölelim bence şöyle. Evet, hiçbir yerde boşluk kalmadı arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Soğan halkalarımızı da şöyle koyalım.
Şunu bir tane daha yapalım Ramazancığım. Evet Ramazan, domatesleri şöyle aralara koyuyorum abim. Güzel bir görüntü olsun istiyorum. Sen ne diyorsun?
Şu an zaten çok güzel görünüyor.
Evet. Bir tane buraya koyalım domates. Bir tane de şu araya koyalım. Şimdi köftelerimizi istersen buzdolabından çıkaralım. 1,5 saat oldu Ramazan. Etimizi çıkardık arkadaşlar. Şöyle köftemizi alıyorum Ramazancığım. Şöyle koydum. Bence çok güzel görünüyor. Sen ne diyorsun?
Mükemmel.
Değil mi? Evet, iki köftemiz oldu. Yani bunu istediğiniz kadar arkadaşlar kişi sayısına göre yapabilirsiniz. Biz 180 derece fırında arkadaşlar bir yarım saat pişireceğiz.
Kaç dakika pişecek?
Sonra üzerine kaşarlarını atacağız tabii ki. Şöyle yaptım abim. Tam yapmışız Ramazancığım.
Eti de çok güzel görünüyor.
Evet değil mi? Tamamdır. Bunu da böyle yapıyorum Ramazan. Şimdi arkadaşlar şurada bizim soğanlarımız vardı. Biraz önceki soğanın içerisinden kalan. Şöyle birkaç tane atmak istiyorum Ramazan. Aralara ne dersin?
Doğal antibiyotik.
Evet. Küçüklerden de atalım. Köftelerin üzerini kapatmıyorum. Onları kaşarla özenle yapacağım. Fırına götürüyorum arkadaşlar şimdi ben bunu. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında bir yarım saat kadar bir pişirelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar yarım saat geçti. Çıkardık fırından. Şöyle soğanlarımız, alttaki patateslerimiz de iyice pişmiş. Şimdi köftelerimizin üzerine şöyle kaşarlarımızı koyuyorum arkadaşlar.
Sen nasıl gördün Ramazan yemeği?
Çok güzel görünüyor.
Yaklaşık bir 5 dakikada kaşarlarımız eriyene kadar şöyle dursunlar. Şöyle Ramazancığım, domateslerimizin üzerine de hafif hafif serpelim. Çok güzel bir tat bırakacak çünkü. Evet, aralara serpiştirdik. Şimdi tekrar fırına götürüyorum arkadaşlar ben bunu.
Merhaba lezzet tutkunları. Şimdi en güzel kısım tadım kısmına geçiyoruz. Şöyle size yemeğin olmuş halini gösterelim. Çok güzel görünüyor abi, ellerine sağlık.
Teşekkür ediyorum Ramazan. Sana da afiyet olsun şimdiden abim.
Teşekkürler abi. Ben hemen bir parça alacağım. Tabağıma koyacağım.
Harika.
Şöyle.
Şöyle gösterelim Ramazan. Evet. Duman üstünde.
Evet.
Patates altta, evet.
Patates şuradan ufak bir parça alacağım tadına bakmak için.
Patates yatağı.
Şimdi müsaadenizle tadına bakacağım. Arkadaşlar patatesi tattım. Çok güzel olmuş. Şimdi köfteyi tadacağım.
Şöyle bir gösterelim bakalım Ramazancığım pişmiş.
İçini şöyle gösterebilirsin abi. Çok iyi pişmiş.
Evet evet, harika. Not verme sen de Ramazan. Şöyle Ramazan'ı bir tadarken çekmek istiyorum.
Soğanıyla beraber alacağım. Arkadaşlar mükemmel olmuş. Kesinlikle ailenize, eşinize, çocuklarınıza deneyin. Harika ve pratik bir lezzet oldu. Çok farklı ve güzel bir şey. Verebileceğim tek tavsiye, kıymasını biraz daha yağlı seçebilirsiniz ama gerçekten böyle de çok güzel oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.